Gelip azamın yanında tutmuş şemsiyeyi.
He.
Diyorlar ha oğlum ha.
O, o azabı öldürmek için yaptı.
Ha ha.
Dur bir dakika.
O amcam öyle
Süper.
Bizim rahmetlik mıstık, rahmetlik hacı o.
yaptı.
Konya'ya giderdi mıstık gelirdi, para kazanmazdı.
Kırmızı amca senin
Hiç beş kuruş yok.
He.
Ya hapis yatardı gene.
bir tane var.
He.
Benim iki tane var.
Hacı o hoğlardı buna vurmaya.
Sonra çıkarıyor.
Babam da derdi ki dur oğlum dur, oğlan üzümlü geçidi öğrendi, üzümlü geçidi belledi geldi.
Evet. Ben de aynısı ama değişimi. Değişik.
<laughs> Sağ selamet geldi ya daha ne istiyorsun derdi.
Benim benim hangisi? O
Dur oğlum dur derdi.
<laughs>
Onun dediği gibi
Öyledir.
Krek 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 krek.
dünya işte.
Ben, ben de şuraya takayım.
Bu dünya gamdır gamhane, gamını çeken delidir divane.
Şurada, şurada, şuradan dumanlar çıkıyor biliyor musun?
Dünya kadar mal olsa sonu veranedir verane.
Aynı oldu değil mi?
Hiçbir şey yok.
Evet.
Öyledir. Gerçek öyledir.
Bu da kimin oldu?
Mesela şu babanla şu eli al bak. Adam güzel söylüyor.
Tamam şimdi.
Nasılsa yollarını öğren.
Musa da, Musa da sonunda söyler.
Ben ben beceremem.
Yollarını öğren.
Babasının yaşına girince o da benzedir benzedir söyler.
Babanla al. İleride sen de söylersin.
O da yaşlanınca benzedir söyler.
Ah babam kurban babam severdim ha.
Ha.
Neye
Bak.
Babama çok yandım.
benzedim?
Babasını, babasını hiç görmediniz.
Şimdi bir tane var.
Yahu'yu gören budur.
Dur şurayı çıkaralım. Şuraya takalım.
Aynı tipi, aynı ehlakı, aynı şomesi, billahi aynı, cömertliği aynı.
Oradan, oradan duman çıkan yeri var.
Hiç değişen tarafı yok, boyu bosu aynı.
Ama biz de başka bir şey.
Sakalı var mıydı dayının?
Şurada
Ha, normal sakal vardı, uzatmazdı.
şöyle, şöyle alayım şöyle.
Yani benimkinden biraz kabaydı, uzatmazdı.
Biz de ben de ben yaptım. Olmuş mu?
Aynı işte, cennet mekanı tıpatıp bu tutmuş. Ötekileri pek benzemezdi.
Ay. Ben de böyle yapayım.
Benzese de o kadar değil. Bu cennet mekana aynen, dayım aynen.
Dur ben kendim için yapabildim.
Ben dayımın yanına geleceğim.
Ben de yap. Bak ben kendim.
Hacı Ağa'nın.